Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan güzelliğiyle dikkat çeken sevilen oyuncu Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Birce Akalay yeni projeye imza attı arkadaşlar. Sevilen oyuncu Fox'ta yayımlanan yeni sezonuyla ekranlarda yayımlanacak olan yeni dizi Son Yazı dizisinde rol aldı arkadaşlar. Bununla da bu yeni haberi ben de kendi kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.